Arkadaşlar, size demiştim ya Tartufeno'nun anlamına geleceğiz. beş aboneye ulaşamadık ama ben yine de söyleyeceğim. Belki öyle ulaşırız aboneliğe. Ben beş aboneye ulaşamadım. beş aboneye ulaşamadım ama ulaşamadığımız için ben şimdiden Tartufeno'nun anlamını söyleyeceğim. Olsun, belki öyle beş abone ulaşırız. Yeni başlıyoruz çünkü. Bay bay. Söylüyorum Tartufeno anlamını. Evet arkadaşlar, Tartufeno'nun anlamını, yani Feno'nun anlamını fenomen diye anlamayın arkadaşlar. Fenerbahçe. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe olduğu için Tartufeno anlamı Fenerbahçe. Tartı geliyor. Tartı yani hassas tartım ve ürünleri tartacağım. Hangi şeyi tartayım yorumlara yazın. Buraya daha yeni çektiğim için yorum kapalı. O yüzden nasıl açacağız bilmiyorum ama eğer yorumlara yazın. Hangi ürünü tartayım? Burada.